Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala nebiyyina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala nuril huda anin nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Cenab-ı Zülcelal vel Kemal Hazretleri cümlemizi hoşnut ve razı olduğu, iki cihanda bahtiyar kıldığı müminlerden eylesin. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail, cennetiyle, cemaliyle cümlemizi ve cümle geçmişlerimizi müşerref eylesin. Aziz cemaatimiz, kul hakları konusundan bahsediyor idik. Belli başlı kul haklarından bir önceki cuma sohbetimizde öldürme fiili üzerinde durduk. Hazreti Adem'den beri süre gelen ilahi kaynaklı dinde söz konusu edilen, güvence altına alınan beş temel insan hakkı ki bu haklar aslında insan haklarının temelini teşkil etmekte. Bunlara zarurat-ı diniye ya da zarurat-ı hamse, beş temel zorunluluk diye isim veriliyor. Bunlar canın korunması, malın korunması, aklın korunması, dinin korunması, inancın korunması. Yani bir başka ifadeyle mal güvenliği, can güvenliği, akıl güvenliği, nesil güvenliği, inanç güvenliği. Bunlardan birincisi öldürme, cana kıyma, haksız yere cana kıyma. Haklı yere cana kıyma olur mu? Olabilir tabii. Savaş hali olabilir. Nefsi müdafaa olabilir. İnsan kendisine ait malını, canını, namusunu korurken cana kıyabilir. Bunlar istisna edilmek üzere. Haksız yere cana kıyma diye kastettiğimiz budur. Tabii ki haksız yere cana kıymak, Kur'an-ı Azimüşşan'ın en büyük günahlardan diye bize ifade buyurduğu bir husus ve nitekim Amel imandan bir cüz olmadığı halde, yani kişinin davranışları imanının bir parçası kabul edilmediği halde, ehl-i sünnet itikadınca haksız yere cana kıyan kişi hakkında Kur'an-ı Azimüşşan'da Nisa suresinin 93. ayeti kerimesindeki وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا ف۪يهَا diye devam eden ayeti kerimede ebedi cehennem ifadesi vardır. Tabi bunu İslam bilginleri uzun süre cehennemde kalma şeklinde izah etmişler. Sırf bu gerekçeden dolayı. Amel imandan bir cüz değildir anlayışından dolayı. Veda hutbesinde Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz birçok temel insan hakkına değinmiş, işaret etmiş ve bütün Müslümanlara, bütün insanlara hatta hitap ederek bugün bu ay, bu belde nasıl kutsal ve masun ise canlarınız, mallarınız, ırzlarınız da böylece dokunulmazdır. Bir başka sözünde ise yedi helak edici şeyden sakınınız, bunlardan biri de haksız yere cana kıymaktır buyurmuşlardır. Bir başka insan hakkı kan davasıdır. Kamu düzen ve güvenliğinin tam sağlanamadığı ve cezalandırmanın da suça nispetle adaletli olmadığı durumlarda öldürülen bir insanın yakınları tarafından uygulanan öldürme fiiline, öc alma fiiline biz ne diyoruz? Kan davası diyoruz. Ki zaman zaman hiç de günahı olmayan, hiçbir şekilde suçu olmayan, iki kişi arasında cereyan eden bir olayla uzaktan yakından alakası bulunmayan kişilerin de mağdur olmasına sebebiyet vermektedir. Bu yönüyle de kan davası hiç şüphesiz kul hakları içerisinde değerlendirebileceğimiz İslam dininin onayladığı, hoş gördüğü, tasvip ettiği bir şey değildir. Aksine bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hutbesinde de ifade ettiği üzere ayaklarının altına aldığı konulardan bir tanesidir. Kan davasını önlemek için neler yapılabilir sorusuna bir cevap vermek gerekirse bir kere hukukun her şeyden önce iyi işlemesi lazım. Adalet üzere olması lazım. Adaletin olmadığı yerde zulüm olur. Bugün dünyada olduğu gibi. Dünyanın neresinde olursa olsun bir zulüm varsa Müslüman o zulmün acısını yüreklerinde hissetmek mecburiyetinde. Maalesef ki bugün insanlık hakikaten sürdürülebilir bir hal üzere değildir. Kan davasını ortadan kaldırmanın yolu ve yöntemi nedir? Bir kere her şeyden önce hukuk sistemi adalet üzere yürüyecek. Adamına göre muamele etmeyecek. Mahkemelerin tarafsızlığına hiçbir şekilde gölge düşmemesi lazım. İnsanların mevkii, konumu, ekonomik durumları, seviyeleri ne olursa olsun herkese eşit ölçüde olması lazım hukukun.
Ve cezaların caydırıcı olması lazım. Temel insan haklarından bir diğeri intihardır. İntihar nedir? Kişinin kendi canına kastetmesi. İntihar nasıl bir kul hakkı oluyor diye belki sual edebilirsiniz. Yani adam kendi canına kıymış, başkasına zarar vermemiş. Bu nasıl kul hakkı oluyor? Şöyle kul hakkı oluyor. Kendi canım dediğimiz şey de, kendimize ait gördüğümüz şey de aslında bizim değil. Sahibi kim? Biz değiliz, Allah. Sen kendi kendinin ne kadar sahibisin? Bu nefes, enerji bir anda kesildiği anda biter. Bir nefesine bile hakim olamadığın bir hayatın sahibisin. Ne kadar sahipsin sen düşün. O halde biz bu dünyaya kendi isteğimizle gelmediğimiz gibi kendi isteğimize de gidemeyiz. Bir takım mazeretlerle işte bu hayat yaşanmaz, çekilmez, hadi bana eyvallah gibi bir yaklaşım bir Müslüman yaklaşımı değildir. Nasıl ki bir başkasının canına kastettiğin zaman sana ait olmayan bir şeye kastetmiş oluyorsun, hakkın olmayan bir şeye kastetmiş oluyorsun. Kendi canına kastettiğinde de sana ait olmayan bir şeye, hakkın olmayan bir cana kıymış oluyorsun. Yani bir başkasını öldürmekle kendi canına kıymak arasında hiçbir fark yok. Katil sadece başkasının canına kıyan değildir. Kendi kendisinin katili olan kişi de aynı şekilde katildir. Yani haksız yere insan öldürmenin günahı neyse bir başkasını öldürmekte olduğu gibi kendi canına kıymakta da aynı günah ile kişi karşı karşıya kalır. Bu anlamda bugün Batı'da birçok ülkede uygulanan ötenazi denilen bir iğneyle veya bir tıbbın çeşitli yöntemleriyle bir kişinin ölümüne karar verilmesi, bir şekilde canına kastedilmesi İslam'ın kesinlikle izin verdiği bir husus değildir. Hiçbir durumda buna izin verilmez. O halde kıymetli cemaatimiz, şunu bir kere kafamıza tekrar yerleştirelim. Müslümanın lügatinde intihar diye bir kavram olamaz. Gençlerimize biz intiharın bir cinayet olduğunu hatırlatmak durumundayız. Tabii ki inanan bir Müslüman, demin söylediğim gibi her şeyden hesap verecek. Böyle bir günah ile Allah'ın huzuruna çıktığı zaman hesabı en zor insanlardan birisi olacak. Bir başkasının canına kıyanın da kendi canına kıyanın da hesabı Allah'ın huzurunda çok zor olacak. Allah hepimizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun ve nesillerimizin ahir ve akıbetini hayreylesin. Bir başka kul hakkı iffet ve namusa saldırıdır. İffet genel anlamda ırz ve namusu da içine alacak şekilde insanın ve yakın çevresinin şeref ve itibar kaynağı olan manevi kişiliğini oluşturan değerler bütünüdür. Özel ve dar anlamıyla ise cinsiyeti de ifade eden bir husustur iffet.
Dinimizde her iki anlamıyla da iffet ve namus kişinin mahrem ve dokunulmaz haklarından olup bunlara yapılan her türlü saldırı suç ve günah olarak değerlendirilmektedir. Bu konuda şunu söylemek lazımdır ki en büyük suç olarak karşımıza çıkan konu Kur'an-ı Azimüşşan'da da Nur suresinde ifade edilen kazf suçudur. Yani bir insanın namusu hakkında yapılan iftira, namus iftirası. Yani namuslu bir insana, kadına veya erkeğe, özellikle kadınla ilgili ifadeler var ayet-i kerimede ama kadın erkek fark etmez. Yani o bir erkeğe yapılması halinde meşru anlamına gelmez. Erkek kadın fark etmez. Bir insana namus iftirasında, yani namussuzlukla itham etmek bir insanı. Böyle bir şey olmadığı halde Kur'an-ı Azimüşşan'da belki en çok üzerinde durulan en büyük günahlardan birisi olarak ifade edilen bir husustur. Nur suresinde uzun uzun Rabbimiz bu hususu anlatır. Aslında Hazreti Ayşe validemize yapılan iftiradır oradaki söz konusu edilen, ama onu esas alarak Müslümanın hayatında herkesi ilgilendirecek ifadeler ayet-i kerimelerle ortaya konmuştur. Ve öylesine büyük bir günah olarak, öylesine büyük bir kul hakkı olarak ifade edilir ki Kur'an-ı Azimüşşan'da böyle bir iftirada bulunan kişinin ömür boyu şahitliği kabul edilmez. Ve böyle bir iddiada bulunan kişinin bizzat bu olayı aynel yakîn görmek kaydıyla 4 şahitle ispatlaması zorunluluğu var. Aksi halde susması öğütlenir. Çünkü halkımız arasında bir ifade vardır. Şuyu'u vukuundan beter. Yani toplum arasında yaygınlaşması meydana gelmesinden, gerçekleşmesinden beterdir. Niye? Çünkü bir takım kötülükler, kıymetli cemaatimiz, toplumda fazla duyulması halinde vakayı adiye olarak algılanır. Yani kulaklar bunları duymaya, gözler bunları görmeye alışırsa eğer, bu aslında fevkalade, aslında çok abes bir durum. Gözlere, kulaklara sokula sokula ikide bir gündeme getirilirse, o zaman bunlar normal karşılanmaya başlanır günümüzde olduğu gibi. Maalesef ki. Özellikle bir takım televizyon kanalları yaptıkları programlarla bunları konu edinmişlerdir. Başka bir konusu yok gibi. Yani böyle namussuzluklar, bir takım namussuzluklar insanların gözünün önüne getirerek, sergilenerek, bütün ayrıntılarıyla ortaya dökülerek aslında burada hiçbir iyi niyet yok.
İnsanların bu tip olayları normal karşılama seviyesizliğine gelmesi arzu edilmektedir. Ve bu konuda büyük bir başarı elde etmişlerdir maalesef ki. Bir takım ahlaksızlıklar, kötülükler artık insanlar tarafından normal karşılanabilir duruma gelmiş. İşte en kötü olan bu. İslam dini onun için böyle bir iddianın 4 tane şahitle ispatlanması gerektiğini, aksi halde susulması gerektiğini tavsiye ediyor. Bir başka kul hakkı kıymetli cemaatimiz, kişilik haklarına saldırı. Kur'an-ı Azimüşşan'da kişinin kendi manevi kişiliğini koruyup geliştirmesi, başkalarınınkine de saygılı olması emredilir. Bu anlamda Hucurat Suresi birçok kurallar ortaya koyan bir nevi bir ahlak suresidir. Hucurat Suresi. Hucurat, hücreler, odalar. Hücrelerden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sahabe-i kiramın bağırmalarını esas aldığı için bir takım kişilerin de seslerini yükseltmesi sebebiyle bunun aslında ahlaka uygun bir davranış olmadığını konu alan Sure-i Celile. O vesileyle Cenab-ı Hak Müslümanların her ortamda, her devirde, her zamanda uymaları gereken bir takım kuralları, riayet etmeleri gereken bir takım kişilik haklarını işaret etmektedir. Buyuruyor ki innemel mu'minune ihvetun. Çok duyduğunuz ayet-i kerime. Şüphesiz ki müminler ancak kardeştirler. Fe aslihu beyne ahaveykum vettekullaha leallekum turhamun. O halde kardeşlerinizin arasını bulun, arasını düzeltin, arasını açmayın. Ve Allah'tan sakının ki size merhamet edilsin. Devam ediyor ayet-i kerime. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la yeshar kavmun min kavmin, bir topluluk bir başka topluluğu küçük görmesin, küçümsemesin. Asa en yekunu hayran minhum. Umulur ki o küçük gördüğü topluluk kendisinden daha hayırlıdır Allah katında. Ve la nisa'un min nisa'in asa en yekunna hayran minhunne. Bir kadınlar grubu da diğer başka bir kadınlar grubunu küçük görmesin. Şimdi Allah Teala hem erkeklerden hem kadınlardan ayrı ayrı burada bahsediyor. O da ilginç bir durum. Asa en yekunna hayran minhunne. Umulur ki o kadınlar topluluğu da kendilerinden üstün olabilir. Ve la telbizu enfusekum. Birbirinizi karalamayın. Ve la tenabezu bil elqab. Birbirinize lakap takmayın. Anadolu'da özellikle birçok insanın, birçok ailenin lakapları vardır. Lakap takmanın cevazı konusu. Ölçü şu: eğer o kişi anılan o lakaptan hoşnut değilse, rahatsız oluyorsa o lakap ile onu anmak haramdır.
Ayet-i kerime. Ama hoşlandığı bir lakap. Ailenin, bir soyun, bir hanenin bir adı var. Filancalar, Ahmet Efendiler, Hacı Mehmet Beyler gibi. Ya da bir takım sıfatlarla anılıyor, tanınıyor, biliniyor. Bu sıfatlardan o aile, o kişiler rahatsız olmuyorsa o lakaplarla anılmasında bir beis yok. وَلَا تَنَابَزُوا بِالْاَلْقَابِ, birbirinize lakap takmayın ifadesi aslında hoşlanılmayan lakaplarla birbirinizi anmayın demektir. Bi'sel ismül fusuku ba'del iman. İmandan sonra günaha düşmek ne kötüdür. İmansız bir kimsenin, kafir bir kimsenin hesap diye bir derdi yok. Ama müminin hesap diye bir derdi var. Yani mümin olmak aslında bir şekilde hesaba çekileceğine de iman etmek anlamına geliyor. Ve hesap mümin için olacak. Kafirin hesabı yok. Çünkü o hesapsız cehenneme gidecek. Kafir hesapsız cehenneme gidecek. Ayet-i kerimede biz onlar için kıyamet gününde bir mizan dahi koymayız diyor. فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا. Onların amellerini tartmayacağız biz diyor. Tartacak bir şey yok ki. Amelin tartıya girmesinin olmazsa olmazı iman. İman varsa amelin bir anlamı var. وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْاِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ. Kim inkar etmişse onun ameli boşa gitmiştir. İman öylesine büyük bir değer. Yani davranışların amel değeri taşıması imana bağlı. Onun için kafir için فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا. Biz onlar için kıyamet gününde bir terazi koymayacağız diyor Allah Teala. Terazilik bir işi yok onun. İlâ cehenneme zümera. Hesap bizim için. Hesap tutması gereken de biziz. Muhasebe tutması gereken biziz. Hiçbir şeyin gizli kalmayacağı bir hesap. Allah işimizi kolay eylesin. Tabi Allah Teala'nın lütfu, keremi, inamı, ikramı, ihsanı, rahmeti, şefkati birçok sıfatı var. O bizim küçücük amellerimizi büyütür. Büyük günahlarımızı yok sayar. Öylesine büyük. Amenna ve saddakna. Kişilik haklarına saldırı başlığı altında değerlendirilmesi gereken hususlardan bir tanesi de gıybet meselesi. Gıybet nedir? Gıyabında kişinin hoşlanmayacağı şekilde anılmasıdır. Ve bir takım haberlerin de bize gelen bir takım bilgilerin de araştırılmadan aktarımı da bir nevi gıybettir. Ve bu anlamda Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok canibi dikkat çekici bir ifadeyle buyuruyor ki kefe bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Ben zaman zaman bu sosyal medya ile ilgili olarak da bu hadis-i şerifi ifade ediyorum.
Kişiye her duyduğunu söylemesi günah olarak yeter diyor. Her duyduğunu aktarması, taşıması. Bugün bunu sosyal medya ile yapıyorsunuz. Yapıyoruz yani. Bir haber var, bir bilgi var, araştırmadan hemen pat diye onu paylaşıyorsun. Bu bir de bir takım kul haklarını terettüp eden, ilgilendiren bir konu ise o zaman önemi bir kat daha artıyor. Birilerinin zan altında bırakıldığı, itham edildiği, suçlandığı, belki iftira edildiği bir durumun aktarımı ise söz konusu olan, o zaman vebal kat kat daha fazla artıyor. O halde kişinin her duyduğunu aktarması, paylaşması, söylemesi ona günah olarak yeter buyuruyor. Ve gıybetle ilgili olarak ya eyyühellezine amenu ictenibu kesiran minezzan. Zannın birçoğundan sakının ey iman edenler. İnne ba'da zanni ismün. Nice zanlar vardır ki günahtır. Ve la tecessesu. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Ve la yagteb ba'dukum ba'da. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Bakın devamına bakın ayet-i kerimenin. Ey yuhibbu ahadukum. Sizden biriniz hoşlanır mı? En ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtimuhu. Ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı sizden biriniz? Ondan nasıl tiksindiniz değil mi? Ölmüş bir kardeşinizin etini yemek. Haşa, estağfurullah. Olabilir mi ya böyle bir şey? Nasıl olur? Yüzümüzü ekşiten bir durum. Bir insan ölmüş, onun etini yiyorsun. Allah Allah. Evet, kul haklarından bir diğeri kıymetli cemaatimiz sarhoşluk. Sarhoşluk nasıl kul hakkı olur hocam diye düşünebilirsiniz. Sarhoşluk da bir nevi kul hakkı. Öncelikle sarhoş olan kişinin kendisine yaptığı bir haksızlık. Bu yönüyle kul hakkı. Bir. İkincisi, sarhoş olan kişinin çevresine dokunabileceği muhtemel zararlar dolayısıyla kul hakkı. Dün akşam bir haber aldım. Bir sevdiğimiz ailenin çocuğuna, 32 yaşında daha evlenme hazırlıkları içerisinde bulunan bir delikanlıya motor kullanıyormuş delikanlı kardeşimiz. Motorun üzerinde durur vaziyette olduğu halde 300 küsür promil alkollü, ben o promil falan nedir bilmem. İşin ehli olanlar bilirler. Bir şoför tarafından çarpılıyor ve bu kardeşimizin bacağı dizinin altından kesilmek zorunda kalınıyor. Aslan gibi delikanlı. Yazık, günah değil mi? Bir de böyle savunma yapıyorlar insanlar. Kul hakkı mı? Bal gibi kul hakkı. Bakın bir istatistik vereceğim size. Türkiye'de, dünyada da yaklaşık olarak öyledir zannediyorum. Başka suçları bir tarafa bırakarak söylüyorum. Trafik kazalarının %60'ının alkol kaynaklı olduğu biliniyor istatistik olarak.
Türkiye'de ortalama bir yılda trafik kazalarında 10 bin kişi öldüğünü hesap edecek olursak, bu 10 bin kişinin 6 bin tanesi alkol sebebiyle ölmüş oluyor. Birçok ocaklara incir ağacı dikilmiş oluyor, ocaklar sönüyor, aileler mahvoluyor. Yazık, günah değil mi? Hadi savun bana bakalım alkolü. Utanmıyorsan savun yani. İnsanlar inandıkları gibi yaşamadıklarında yaşadıkları gibi inanmaya başlarlar. İnsan kendi yaptığını, yaşadığını bir süre sonra normal karşılamaya başlıyor. Gerçek budur, doğru olan budur diye inanmaya başlıyor. İşte bu çok facia bir durum. Halbuki öyle değil. İyi iyidir, kötü kötüdür. Yanlış yanlıştır, doğru doğrudur. Sen yanlışı içselleştirdin diye yanlış yanlış olmaktan çıkmaz. Günah günah olmaktan çıkmaz. Aynı şekilde alkol yüzünden toplumda birçok problemler ortaya çıkmakta, aileler mahvolmakta, yıkılmakta, yuvalar bölünmekte, evlatlar, çocuklar ayrı anne babalarla muhatap olmak mecburiyetinde kalmakta, İnsanlar arası ilişkiler bozulmakta, kin ve düşmanlığı körüklemekte. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adâvete vel bagdâe fil hamri vel meysiri. Şüphesiz ki şeytan aranıza içki ve kumar yoluyla düşmanlık sokmak ister. Ayet-i kerime, içkiyle ilgili yasağı ifade eden şeytanın pisliğidir ayet-i kerimesinin hemen arkasında geliyor bu ayet. İçkiyle kumarla aranıza düşmanlık sokmak ister. Nice düşmanlıkların kökeninde bunlar vardır. Yani Allah Teala'nın yasak kıldığı her şeyin muhakkak toplumsal hayata bir yansıması var. Onur ve kişiliği zedeleyici bir durum. İnsanı insan olmaktan çıkaran bir durum. İnsanın haysiyetine yakışmayan bir durum ortaya çıkarıyor. Bir öğrencim anlatmıştı. Hocam dedi, babam dedi alkolden hep nefret ederdi dedi. Bir olay yaşamış Almanya'da. Onu gördükten sonra daha da nefreti artmış dedi. Olay şu, böyle bir yerde oturuyorlar. Oradan çok yakışıklı birisi geçiyor oturdukları yerden. Biraz usulca oturmuşlar belli ki. Bir süre sonra geri dönmüş, tabii alkol kullanmış, sarhoş olmuş, yerlerde sürünerek. Nice böyle anlı şanlı, itibar gören, çevresinde saygınlığı olan insanların ne kadar acınılacak hallere düştüğüne şahit olduğumuz durumlar vardır. Alkol yüzünden. Allah çoluğumuzu, çocuğumuzu ve neslimizi muhafaza buyursun. Bir başka kul hakkı hırsızlık. Başkasına ait olan bir malı habersiz olarak çalmak. Haberli olarak zorla almaya ne diyoruz? Gasp diyoruz. Kur'an-ı Azimüşşan'da yine Allah Teala'nın konu ettiği günahlardan bir tanesi ve Allah Teala inanan insanlara bu işi bir zaruret bulunmadıkça hırsızlığı meslek haline getirmiş kişilere verilecek cezayı da Allah Teala Kur'an'da belirlemiş. Ve buyuruyor ki وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا.
Hırsızlık yapan kadın ve erkeğin ellerini kesin. Nasıl o elle bir başkasının hakkına tecavüz ettiyse o eli kesin diyor. O el kesilmeye layıktır diyor yani. Cezaen bimâ kesebe nekâlen minallah. Yaptığına bir karşılık ve insanlar için de bir ibret olmak üzere. İbret midir? İbrettir. Tabii onun şartları öylesine ağır ki fıkıh kitaplarında uzun uzun bunlar konu edilmiş. Yani bir hırsızın elini kesmek öyle kolay da bir şey değil ha. O şartlar yerine geldiği halde adam bu ahlaksızlığı yapıyorsa onun eli kesilmeye layıktır diyor Allah Teala. Ve bu olduğu zaman cezada caydırıcılık diyoruz ya, İslam dininin bize tavsiye ettiği bir takım cezalarda aslında maksat ceza vermek değil. Ceza verilmeye layık olan insanların sayısını en aza düşürmek. Yani cezanın caydırıcılığını sağlamak, insanların malını, canını, namusunu koruma altına almak. Esas amaç budur. Yani bir toplumda insanların mal güvenliği, can güvenliği, nesil güvenliği, inanç güvenliği yoksa problemler bitmez. Ve bu manada tabii hırsızlık suçunun altyapısını teşkil eden bir takım zaruretlerin ortadan kaldırılması. Bunun başında mesela hali vakti yerinde olan imkan sahibi insanların üzerlerine düşen sorumlulukları yerine getirmesi. Mesela zekat müessesesinin çok iyi işlemesi lazım. Türkiye ölçeğinde yapılan bir araştırmada 5 yıl zekat potansiyeli tam anlamıyla yerine getirildiği zaman 6. yıl zekat verilecek fakirin kalmayacağı sonucuna ulaşılmış. Zekatın amacı nedir? Toplumda muhtaç insanların kalmamasını sağlamak. Buradan şu sonuç çıkıyor ki bu toplumda hakikaten mağdur insanlar, muhtaç insanlar var. Demek ki zekat müessesesi iyi çalışmıyor, iyi işlemiyor. Bugünkü şartlar altında zekatını bir hakkın verebilen insanları canı gönülden tebrik ve takdir ediyorum. Allah razı olsun. Allah sayılarını artırsın. Allah keselerine bereket ve bolluk versin. Belki birçok toplumsal huzursuzluklar, sosyolojik problemleri ortadan kaldıran hususlardan bir tanesi de zengin insanlarımızın, hali vakti yerinde insanlarımızın cömertliğidir. O cömert insanların Allah sayılarını artırsın. Hele hele günümüzde mutlaka bir şeyler bulaşıyor. Ne kadar dikkat etsek kazançlarımıza bir şeyler bulaşıyor. Onun için %2,5'la 40'ta 1'le yetinmemek lazım. Biraz daha fazla vermek lazım. Daha temiz. Çünkü zekat kavramsal olarak baktığımız zaman malı temizleyen şey demektir. Malımızın, mülkümüzün, paramızın temizlenmeye ihtiyacı var. Evet, gasp ve yağma da aynı şekilde kul haklarından bir tanesi. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki men kutile fi malihi fehuve şehidun. Malını muhafaza ederken öldürülen kişi şehittir diyor. Malın dokunulmazlığı, malın korunması insanların hakkı, yani mülkiyet hakkı. İslam dininin teslim ettiği haklardan bir tanesi. Mülkiyeti teslim etmiş. Ama sınırsız mülkiyet yok.
Yani kapitalist sistemde sınırsız mülkiyet var. Komünist sistemde mülkiyet diye bir şey yok. İslam ikisini de reddetmiş, orta olanı bulmuş. Mülkiyet hakkı senindir ama malının hepsinin sahibi kazanmış olsan da sen değilsin. 40'ta birini ihtiyaç sahibine vereceksin diyor. Ümmeti vasat. Her şeyde ümmeti vasat olmak esastır. Aynı şekilde bu gasp ve yağma meselesiyle ilgili olarak söyleyebileceğimiz kamu malına yapılan kasıtlardır. Kamu malını haksız yere ele geçirmedir. Mesela geçmiş dönemlerde, belki günümüzde de zaman zaman karşı karşıya kaldığımız bu gecekondulaşma. Kamu arazisine, devlet arazisine geliyor vatandaş, bir gecekondu yapıyor. Aradan 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl bir takım siyasiler de onlara taviz vermek suretiyle adam oranın sahibi oluyor. Peki Allah katında sahibi mi? Hayır. Haşa. Asla öyle bir şey söz konusu olamaz. Hele hele kul hakkının en kötü olanı kamu malına tecavüzdür. Kimle helalleşeceksiniz?